Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
YouTube ve çeşitli sosyal medya mecralarından size yöneltilen bazı soruları derledik. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hemen başlayalım o zaman vakit kaybetmeden. İlk soru Ethereum Classic ile ilgili gelmiş. Ethereum Classic hakkında bir düşünceniz var mı? Ve sizce projesi ve geleceği olan bir kripto para mı diye soru yöneltmişler.
Şimdi Ethereum Classic dediğimiz aslında Ethereum'un hard fork denilen bir çatallanma diyebileceğimiz bir olaydan doğmuş hali. Bunu daha iyi anlayabilmek için D A O ismindeki D A O'ya yapılan anonim saldırı ve bunun hikayesini araştırmanızı öneririm. Bu hikaye okunduğu zaman E T C'nin doğuş hikayesi de anlaşılmış olur. E T C'yi tercih eder miyim? Ee, bu konuda benim kriterlerim aslında kanalın takipçileri gayet iyi biliyorlar. Benim temelde üç tane kriterim var. Bu üç kritere de E T C yani Ethereum Classic uyuyor. Birincisi maksimum arzın sınırlı olmasını istiyorum ben. Bir kripto paraya güvenebilmem için. Ethereum hariç arkadaşlar. Ethereum e, kapsam dışı olduğu için onun hikayesi farklı. Onu daha sonra başka bir programda anlatabiliriz. Benim üç kriterime Ethereum uymuyor. Fakat e, Ethereum'a yatırım yapıyorum. Onu ay- ayıralım. üç kriterden bir tanesi maksimum arzın sınırlı olmasıydı ki E T C'de yani Ethereum Classic'te bu arz iki yüz on milyon yedi yüz bin adetle sınırlı. Bu güzel bir şey. Sınırlı adetle üretilmiş olması benim ona güven duymamı sağlar. İkincisi, proje işte çıktı, çıkıyor, çıkacak, şöyle olacak, uçacak, kaçacak değil de çıkmış, piyasa tarafından kabul görmüş, destek görmüş olması lazım. En az yüzde onunun o civarda bir talep görmüş ve dolaşımda oluyor olması lazım. Şimdi E T C'ye bakıyorum, yüzde altmış biri yani yüz yirmi sekiz milyon adeti dolaşımda. Bu da çok iyi bir şey. Bir de ben market değeri olarak bir milyar dolar ve üzeri olmasını istiyorum. Burada da market değerine baktığım zaman altı nokta dört milyar dolar gibi çok güzel bir rakamı görüyorum. Bu kriterler benim bu paraya güven duymamı sağlarlar. Ancak hani uzun vade için alalım, unutalım, stake edelim vesaire değil de bunun dalgalanmalarından faydalanmak çok daha iyi olur. Hani benim öğrencilerimin bildiği bir koruma alanım var. Koruma alanında Ethereum Classic yok. Ethereum var. Hani uzun vade alayım, üç yıl beş yıl bekleyeyim vesaire. Arkadaşlar üç yıl beş yıl çok çok uzun süreler. Bizim öyle bir zamanımız yok. Bizim bunun dalgalanmalarından kazanmamız gerekiyor. Zaten öyle uzun süre bekleyecek, üç yıl beş yıl beklemek istiyorum diyenleri de gördük. üç ay sonra işte atıyorum Bitcoin'deki bir dalgalanma yüzünden hemen gözleri pörtledi. Hemen panik oldular. Hatta bizim hatırlarsınız Mart ayında yaptığımız bir sepetimiz vardı. Mart ayındaki sepetimiz ilk haftalarda gayet güzel bir şekilde kazandırdı. Herkes mutlu mesut gidiyordu. Fakat sonradan bu Bitcoin'deki aşırı düşüş, yüzde elliye yakın bir düşüşten sonra öğrenciler mail atmaya başladılar. Sepettekilerin fiyatları düştü, ne yapalım diye. Eğer imkanınız varsa hazır örneğin otuz kuruşa aldığınız ürün on beş kuruşa düşmüş. Yani yarı yarıya düşmüş. İmkanınız varsa sermaye artırımıyla adetlerinizi artırabilir ve maliyetlerinizi düşürebilirsiniz demiştim.
Bu düşüşle beraber bazı arkadaşlarımız, büyük bir çoğunluğu bu yapmış olduğumuz sepete takviye yaptılar. O takviye ile ortalama maliyetlerini düşürmüş oldular. Özellikle ben o sepette bu düşüşten dolayı hiçbir takviye yapmadım. Yani öğrencilerime yapmalarını söyledim ama ben kendim özellikle yapmadım. Onu da Mart ayında inşallah bir yıl sonra, aradan bir yıl geçtikten sonra son durumunu değerlendireceğiz.
Hocam bir başka soru Mina Protokol ile ilgili. Mina Protokol ne? İlk başta bilmeyenler için onu tarif edelim ve ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Evet, o dünyanın en hafif e, blok zinciri diye meşhur, ünlendi. Şöyle söyleyelim. Bitcoin'in blockchain ağının, Bitcoin'in blok zincir ağı üç yüz elli gigabayt yer kaplıyor. Ama bu Mina'nınkisi yirmi iki kilobayt gibi çok küçük bir yer kaplıyor. O yüzden dünyanın en hafif blok zincir ağı diye konuşuluyor. White paper'ına baktığınız zaman güzel şeyler yazmışlar ama yani bu Mina protokol, bu kripto para diyelim ya da benim güven kriterlerime uymuyor şu an. Bu tür kripto paralara meraklı olan, alalım üç x yapsın, on x yapsın, yirmi x yapsın hevesinde olan arkadaşlar küçük sermayelerle yatırım yapmalarını öneriyorum. Yani benim trader dediğim zaman, kripto para yatırımcısı dediğim zaman algıladığım kişi profiliyle böyle işte elinde yirmi dolar olup da bir şeyi alayım, şey on katına, yirmi katına, elli katına çıksın diye bekleyenler aynı kişiler değil maalesef. Kripto para yatırımcısının e, yatırım yapabileceği bir kripto para değil. Yani bu yüzden benim izleme listemde de bu kripto para yok. Ben bunu almıyorum, satmıyorum. Meraklı olanlar, bundan umudu olan insanlar kendilerinin canının yanmayacağı küçük bir miktarla girebilir, şansını deneyebilir.
Tavsiye etmiyorsunuz yani.
Ben tavsiye etmiyorum. Benim izleme listemde değil.
Hocam bir öğrencimiz sormuş. I O T X ve E P S mermileri atmış. Bekliyormuş. Ne diyorsunuz bu yatırımcımıza?
Mermileri attı bekliyor. Muhtemelen yüksekten almıştır. Şöyle bir bakıyorum ben. I O T X ve E P S her ikisi de benim güven kriterlerime uymayan kripto paralar. Mesela I O T X için şöyle diyebiliriz. sıfır yedileri sıfır sekizleri görmesi biraz uzun zaman alacak. Ufaktan bir şu anda kafayı kaldırmış, yükseliş trendine girmiş ama yani tekrar eski sıfır yedi Nisan ayında muhtemelen almış arkadaşımız. Bakalım yok. otuz Nisan, evet. Nisan'ın sonu, Mayıs'ın başı gibi muhtemelen aldı. Böyle bir niyeti vardı. Yükselişin daha da devam edeceğini umuyordu büyük bir ihtimalle. O yüzden otuz Nisan'dan beri terste kalmış. Tekrar çıkar mı? Çıkar ama biraz kısa vadede değil. Beklemesi lazım. E P S'ye de hemen bir bakayım. E P S zaten iki Nisan'da Binance'da işlem görmeye başlamış. Grafikte yerini almış. Bakıyorum eğer o da yine ilk çıktığı gün zirvelerden aldı ise uzunca bir süre beklemesi gerekiyor. Hatta şu anda grafikler oluşmamış bile diyebiliriz. Her ikisi de kötü yatırım. Kötü yerden alınmış kötü yatırımlar.
Hocam, hocam bu uzun vade beklemeyi tavsiye etmiyorsunuz herhalde öğrencilere.
Uzun vade beklemek, uzun vadeden kasıt ne acaba? Yani terste kaldınız, tekrar düze çıkmayı beklemek farklı bir şey. Bir kriptoyu zirveden alıp şimdi zemine çakıldıktan sonra beklemek. İkisi de farklı farklı şeyler. Uzun vade beklemekten benim kastım o değil. Uzun vade beklemek benim koruma alanı diye öğrencilerime anlattığım, bir takım kripto paralara uzun vadede de yatırım yaptığım, onları beklediğim, karı gördüğüm halde satmadım. Örneğin nasıl diyelim, şöyle örnek verelim. Diyelim ki bin yedi yüz dolara düştü Ethereum. Ben bin yedi yüz dolara Ethereum'u aldığımda bunu kar etmek için alıyorum. Ticaret hanem için alıyorum. Bir de hazır bin yedi yüz dolara düşmüşken koruma alanı için alıyorum. Koruma alanı benim uzun vadede beklettiğim, güvendiğim kripto paralardan oluşuyor. Ve daha önce söylemiştim, Bitcoin, Ethereum, A D A, Link, Ripple gibi kripto paralara ben güveniyorum, projelerine inanıyorum. Bu paraları uzun vade koruma alanım içinde tutuyorum demiştim. Şimdi bin yedi yüz dolara aldığımız diyelim ki iki bin sekiz yüz dolar oldu. iki bin sekiz yüz dolara satıyorum ben ticaret için aldığımı. Fakat o bin yedi yüz dolara diğer koruma alanı için aldığımı satmıyorum. Ama iki bin sekiz yüz dolara geldiğinde hazır madem güzel bir zirve gördüm ya da daha önce gördüğümüz dört bin beş yüz dolarlar, dört bin altı yüz dolarlar vardı. dört bin altı yüz dolara geldiğimde koruma alanımda eğer benim yatırımımı çeşitlendireceğim bir fırsat varsa ta eskiden yüz on beş dolarlardan, yüz elli dolarlardan topladığım Ethereum'u satıyorum ben dört bin beş yüz dolar. Yani bu koruma alanı stratejisi farklı bir konu. Bunu ben öğrencilerime eğitimde anlatmaya çalışıyorum detaylı bir şekilde. Uzun vade için ben bu tür kripto paraların alınmasını pek tavsiye etmiyorum. Hele hele de öyle yeni çıkmış, zirvesini görmüş bir parayı aldık. Şu anda çok kötü bir şekilde terste kaldık. Bunu beklersek çıkar mı? İnşallah çıkar ama ben o kadar öyle işte bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl beklemeye de karşıyım. En fazla beklenecek süre üç dört ay, beş ay olmalıdır. Ve bu doğru yerden alındığında maksimum burası olur. Hata yapılabilir. Yani Bitcoin düştü diye düşürdüğünde siz terste kalmış olursunuz. Hatalı bir yerden almış gibi olursunuz. Aslında bu hata değildir. Bitcoin yüzünden düşmüştür. Böyle bir düşüş tekrar yukarıya maksimum dört ay içinde çıkar zaten. Yani kriterlere uygun olarak alındıysa üç dört ayda kurtarırsınız. Öbür türlü zirvelerden al. Doge'yi zirveden aldın. Shiba'yı zirvelerden aldın. E bekle bekleyebildiğin kadar o zaman.
Hocam bir başka kripto para sormuşlar. SafeMoon. SafeMoon hakkındaki düşünceniz nedir kısaca?
Evet. Ben böyle SafeMoon gibi işte bol sıfırlı, fiyatı sıfır virgül sıfır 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 diye giden çok bol sıfırlı paraları sevmiyorum. Bu tür paralara güvenmiyorum. Zaten SafeMoon da benim e, güven kriterlerimi karşılamıyor. Bu tür küçük, e, fiyatı çok küçük olan kripto paraları bazı arkadaşlar alıp birkaç katına e, satmaya çok hevesliler. Bu tür paralar çıktığı zaman hemen üzerlerine atlıyorlar. Ben bunu doğru bulmuyorum. Yani canınızın yanmayacağı kadar küçük, işte on dolar, yirmi dolar, elli dolar, yüz dolar gibi canınızın yanmayacağı bir miktarla girilip şaka diye üretilen coinler bunlar zaten. Yani birisi şaka yapıyor.
Bir ürün çıkıyor.
Uzun vade olur mu?
Uzun vade olmaz. Ben benim e, portföyümde böyle bir kriptonun yeri yok.
Biraz psikolojik herhalde bu bol sıfırlı kripto paralara yönelme.
E çünkü hani Elon Musk sayesinde insanlar paralarını işte üçe, beşe, ona, yirmiye katlayınca hep böyle bol sıfırlı olup işte prim yapacak, roket gibi uçacak paraların peşine düştüler ve bu tür haberleri sürekli kovalıyorlar. Ve bu tür e, birisi de şaka coin çıkartacağı zaman bu tür haberleri pompalıyor zaten.
Şaka coin nedir hocam?
Şaka için üretilmiş adı üstünde. Yani siz de kendi adınızda bir coin üretip düşünsenize bir trilyon tane ürettiğinizi düşünün. Yani bunun bir maliyeti yok. Yazılımsal bir şey bu sonuçta. Şimdi bir trilyon adında bir kripto para ürettiniz. bir trilyon adet. Bunun bir kısmını insanlara hediye olarak dağıtabilirsiniz. Hakkında bir, biraz para harcayıp hakkında olumlu haberler yaptırtabilirsiniz. Bir çıkış tarihi verip böyle ortalığı biraz kızıştırabilirsiniz. İşte otuz bir Temmuz'da çıkıyor falan filan deyip böyle ortalığı biraz kızıştırabilirsiniz. Hatta çıktığında şu fiyata gelecek diye bomba haberler de yaptırtabilirsiniz. Ve insanları bu paraya kondurursunuz bir şekilde. Sinek gibi çekersiniz kendinize. Ve piyasaya çıktı. Bu insanlar bu kripto parayı kimden alacaklar? Sizden alacaklar. Siz ürettiniz çünkü. Siz ve siz dağıtacaksınız. Fiyat ufaktan büyüyecek, arz talep dengesi olacak vesaire vesaire. Siz paranızı yani birkaç çok kısa sürede birkaç tane on milyon dolar yani kırk milyon, elli milyon, yüz milyon dolar para kazanıp ondan sonra pır diye piyasadan gideceksiniz. Herkesin derdi bu. Yani ben sokakta bile karşılaşıyorum. Yani hocam bir şey soracağım, benim aklımda şöyle bir proje var diyen adamın da aklında bu var. Benim de şu kadar para var, onunla şöyle bir borsa yapacağım. Orada şöyle bir kripto para yapacağım. Amacı bu olacak. Bunları diyeceğim insanlara. Çok son derece makul ve mantıklı geliyor anlattığı zaman da. Amacın ne? Ondan sonra bu elindekileri satıp gidecekmiş beyefendi. Yeni Thodex'ler doğur, doğurmak istiyor. Yani insan bunlara, insanlarımız maalesef bunlara çok hevesli. Fırsatını bulsa herkes yapmak istiyor.
O zaman bol sıfırlı kripto paralardan uzak duruyoruz.
Ya ben bol sıfırlı kripto paralara güvenmiyorum diyelim. Ya zaten benim izleme listemi öğrencilerim bilir. Ben fiyatı on dolar ve üzeri olan kripto paralarla ilgileniyorum.
Hocam çok sorulan bir soru daha var. Paribu güvenilir mi?
Sadece Paribu'yu değil, başka borsaları da soruyorlardır muhtemelen. Ya sonuçta yüzde yüz güvenlik diye bir şey yok. Yani borsalar bizim babamızın oğlu değil. İşte CoinMarketCap'ta olsun, CoinGecko'da olsun bunların güven endeksleri puanlanmış. Genellikle ben en çok güvenilen, en üst güven endeksi puanını almış borsalarda işlem yapmayı tavsiye ediyorum. Ülkemizde de Paribu ve B T C Türk oldukça güvenli, geçmişi olan, daha regülasyon kararı çıkmadan bile regülasyona hazırlık yapan, sermayeleri oldukça yüksek, işte yüz milyon T L, elli milyon T L gibi sermayeleri yüksek, güçlü firmalar bunlar. Ben yıllardır Paribu'yu ve B T C Türk'ü kullanıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım şu ana kadar. Onlara da güveniyorum. Sadece borsalarla ilgili tek bir uyarıda bulunmak istiyorum. Borsadaki işlemlerinizi lütfen telefondan yapmayın.
Ne zararı var hocam telefonla yapmanın?
Ee, hemen canlı bir örnek verelim. Bir, daha bir hafta on gün kadar oluyor. Bir öğrenci mail attı.
Cep telefonunu çocuklarına vermiş. O yüzden ben eğitimlerde de söyledim, YouTube kanalımızda da defalarca söyledim. Lütfen işlemlerinizi cep telefonunuzda yapmayın. Hocam ben işlem yapmıyorum ki, işte sadece borsaya girip emirler gerçekleşmiş mi diye kontrol ediyorum diyor ya.
Hı hı.
Onu da yapmayın. Ee, Google Authenticator diyorsunuz. E, telefonda zaten, yani telefonu ele geçiren, kullanan kişi sizin Google Authenticator'a girip oradaki şifrenizi de alıp yazabiliyor. Aynı şekilde Paribu'ya da girer, B T C Türkiye'de girer, paranızı transfer eder, borsada işlem yapar. Yani bu tür şeyler e, sakat. Bilgisayarınızda bu arada işlem yaptığınız bilgisayar olsun, telefon olsun kesinlikle çocuklardan uzak tutulmalı. E, mutlaka bir antivirüs e, yazılımı kurulu olmalı. Güvenli bir ortamda olmalısınız yani.
Telefon cız.
Telefon kesinlikle cız.
Hocam bir tane daha bir borsa güvenilirliği sorusu var. Bitexen. Şimdi bu sorunun devamı şu. Neyi kullanalım?
Bitexen'in de güven puanına baktığım zaman CoinMarketCap'ta dört nokta dokuz puan almış. İşte Paribu ve B T C Türk'te beş küsür almışlar. Güven endeksleri ona bakılırsa Binance'a oranla, Huobi'ye oranla çok düşük. Ben yerli borsalarımızın daha henüz emekleme safhasında olduklarını düşünüyorum. Hele hele de bu Bitexen son derece emekleme safhasında. Paribu mu, B T C Türk mü? Bence B T C Türk. Neden? Paribu'da grafik yok. İşte Tether'la işlem yapacaksınız, izin vermiyor. B T C Türk'te var. B T C Türk mü, Bitexen mi? Bence B T C Türk geçmişi var. Hacmi çok yüksek, sermaye artırımı ve sermaye gücü çok yüksek ve pek çok olumlu adımı geçmişte kendisi daha devlet ona uyarı vermeden, herhangi bir şey yapmadan kendi başına atan bir borsa. Yerli borsalarda benim ilk ikiyi söyleyebilirim. Paribu ve B T C Türk. Üçüncüyü çok zorlanıyorum seçmekte. Gerçek anlamda ben artık trader oldum, borsacıyım, ben kripto para ticareti yapıyorum diyen kişinin de mecburen Binance'a gitmesi gerekiyor. Bir, dünyanın en güçlü borsası, en yüksek hacim onda ve en güvenli borsası o. Ekibi de çok son derece sağlam. Ben Paribu'yu, B T C Türk'ü yerli işlem yapacak olan arkadaşlara, Türkiye sınırları içerisinde işlem yapmak isteyenlere öneriyorum. Ama trader denilen kişiler tamamen yurt dışında işlem yapıyor. Bu arada yerli bir takım kurumsal alıcılarımız da var bizim, büyük rakamlarla işlem yapanlar. Bunlarda da gördüğümüz durum şu. Önce bir olayın ne olduğunu anlamak için yerli borsalarda işlem yapıyorlar. İşte Paribu olsun, B T C Türk olsun gibi. Bu borsalarda işlem yapıp olayı gördükten sonra, kazancı, karı gördükten sonra bunlar da kesinlikle Binance'a gidiyor.
Hocam Türkiye'nin kripto parası sloganıyla Bitranium isimli bir coin'in çıkacağı açıklandı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yakında piyasaya çıkacak diye sürekli söylendiği için aslında buradaki insanların işte buna güvenelim mi vesaireden çok fiyatı uçar mı? Herkesin derdi bu. Yani yeni bir şey çıktığı zaman mutlaka bir alıcısı olur. Ama hani buna örnek Bitexen'in Exen coin'i vardı. Bitexen'in Exen coin'i de güya işte çıktığında haberler yayılmıştı. Herkes hediye gelen Exen'leri topluyordu. Tanesi yirmi beş liraydı ve iki yüz lira olacak, yüz lira olacak gibi söylemler vardı. Ve bu yüzden pek çok kişi de evini, arabasını, dolarını vesaire satıp, altınını satıp bu işe yatırıyordu. Biz de ona bunun yapmamaları gerektiğini söylüyorduk. Aradan zaman geçti.
Örneğin işte yüz bin liraya alınan Exen arada maalesef yirmi bin liralara kadar düştü. Yani değeri yirmi bin liralara kadar düştü. E ne diyeceğiz şimdi bu arkadaşımıza? Hele hele bankadan kredi çektiyse, evini arabasını sattıysa ne diyeceksiniz? Bu tür şeylerde maalesef yeni çıkacak olanlara bir talep oluyor. Bence beklenmeli, su akacak, yolunu bulacak. Şimdi Shiba'da da öyle oldu. Shiba bir çıktı, şimdi nerede? Yani beş bin Satoshi nerede? beş yüz altı yüz Satoshi nerede? Yani kaç kat fark var? Bu tür şeylerde temkinli olunmalı. Canımızı yakmayacak küçük bir meblağ ile girilmeli ve ilk çıktığında göreceği o popülerlikten, o kazançtan yararlanılmalı, aşırılığa kaçılmamalı bence.
Hocam bir de Polygon Matic'i sormuşlar.
Evet, o soru çok sık geliyor. Matic benim güven e, duyduğum bir kripto para. Yani benim güven kriterlerime uyuyor. Bitcoin'deki fiyat toparlanması devam ettiği sürece de herhangi bir sıkıntısı yok. Şu an önümdeki grafikte bakıyorum. Frene basmış bir nokta bir dolar civarında. Burası bir destek direnç noktası olduğu için burada bekliyor. Eğer yönü yukarıya doğru giderse bir otuz bir altmış arasında uzun vadede, onu da kırarsa bir seksen beş ikilerin üzerine tekrar görebilir. Matic uzun vade içinde değerlendirilebilecek güzel bir kripto paradır. Benim güven kriterlerime uyuyor.
Hocam Ethereum'un yıl sonu veya iki bin yirmi ikide ne olacağı konusunda bir öngörünüz var mı?
Ethereum benim çok sevdiğim favori kripto paralarımdan bir tanesi. Koruma alanımında e, padişahı diyebiliriz Bitcoin ile beraber. Biri padişah, biri vezir olsun. iki bin yirmi birin sonunda bizim öngörümüz Bitcoin'de yüz K'nın üzerine çıkacağı idi. Bu iddiamızda hala ısrarlıyız. Gidişat şu anda onu gösteriyor. Yani eğer olumsuz bir şey çıkarsa zaten bir video çekerek durumun nereden ve nasıl terse döndüğünü anlatacağım zaten ama şu anda olumsuz hiçbir şey yok. Her şey bizim öngördüğümüz gibi gidiyor. Yani yıl sonunda ölüsü dört bin beş yüz beş bin beş yüz dolar diyebiliriz. Ölüsü yani çok daha yüksek olacak.
Günün birinde Ethereum Bitcoin'i geçer mi?
Kesinlikle geçecek. Ethereum, şu anda Bitcoin için konuştuğumuz, telaffuz ettiğimiz rakamları çok yakında Ethereum için telaffuz ediyor olacağız.
Hocam bir de soğuk cüzdanı sormuşlar. Siz kullanıyor musunuz soğuk cüzdan?
Ben soğuk cüzdan kullanmıyorum. Çünkü ben cüzdanlarıma anlık müdahale ediyorum. Yani ben bir parayı alacağım, bir donanıma yükleyeceğim. Bunu işte kasama kilitleyeceğim, üç sene, beş sene, on sene bekleyeceğim gibi bir modda değilim. Bu yüzden benim bir soğuk cüzdan kullanmamın bir anlamı yok. Bunu da niye yaparlar onu da anlamış da değilim ama hani ya, ya da benim bakış açımdaki, benim yatırımdan, kardan anladığım şekilde bakan insanlar soğuk cüzdana ihtiyaç duymayacaklardır. Ha bir koruma alanına mutlaka ihtiyaç duyacağız. Yani ticaret yaptığımız borsayla borsadan kazandıklarımızı koruduğumuz alanı tabii ki ayıracağız ama bu ben bir soğuk cüzdan kullanmıyorum. Kullanılması taraftarı değilim. Çünkü ben anlık olarak uzun vadede koruma alanında tuttuğum kriptolara da anlık ilave etmek ya da oradakini çekip anında başka bir yatırıma dönüştürmek şeklinde ben anlık sürekli müdahale ettiğim için benim bir soğuk cüzdan kullanmam mümkün değil. İşime yaramaz. Dakika başı atıp tekrar borsaya sokmak zorunda kalırım. Bana ekstradan bir eziyet gibi olmuş olur zaten.
Hocam son sorumuz Infinity Economics'i sormuşlar bir izleyicimiz ve BitBay borsasını sormuşlar.
Hmm.
Amcası iki bin on yedide bu coin'e yatırım yapmış ama kanısı o ki dolandırılmış.
Şimdi sadece BitBay'de işlem görüyor bu para baktığım kadarıyla. BitBay borsası da güven endeksi üç nokta yedi ve yüz kırk ikinci sırada. Yani bu kötü bir şey.
İyi mi bu, kötü mü?
Yani güven endeksinin ona yakın olması, dokuz ve üzeri olması, en azından beşlerin üzerinde olması gerekir. Güven endeksi üç nokta yedi. Sıralamada da hani dünya sıralamasında işte yaklaşık dört yüze yakın borsa arasında da yüz kırk ikinci sırada. Böyle bir şey. Muhtemelen amcası X I N adındaki yani Infinity Economics kripto parasını tavan yaptığı bu dönemde almış. Hani böyle hani Doge'yi zirve yapınca e, bu zirveden daha da uçar diye zirvede alanlar vardı ya. Amcası muhtemelen iki bin on yedide öyle bir gaza gelmiş. Bu parayı almış fakat bu paranın tekrar o fiyatları görmesi bana göre çok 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 uzak. Shiba'daki gibi. Shiba Coin'de işte tavandan alanlar şu anda bekliyorlar. beş bin Satoshi iken almışsın. Şu anda elindeki para beş yüz Satoshi. Bunun tekrar beş bine çıkmasını ummak, bunu beklemek e, tabii ki umutlarını kırmayayım ama çok uzun vadede olacak bir şey.
Hocam çok soru var ama siz daha fazla yormayalım isterseniz. Tatilinizi de bölüyoruz ama.
Benim için bir zevkti sorulara cevap vermek. Ben zaten kriptoyla ilgilenmekten, e, grafikleri takip etmekten son derece zevk alıyorum. Benim bir hobim bu. Hem, hem hobimi yapıyorum hem para kazanıyorum gibi düşünün. Futbolcular gibi hem çıkıyor maç oynuyor, eğleniyor hem de para kazanıyor. Öyle düşünün. O yüzden ben sorduğunuz sorulardan yorulmuyorum. E, elimden geldiği kadar yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.
O zaman şöyle yapalım ve şöyle diyelim. Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan, tüm sosyal medya mecralarından ve de tabii ki YouTube'daki bu videonun altına sorularınızı ve yorumlarınızı iletebilirsiniz.
Aynen.
Belki bir dahaki programda sizin sorunuzu cevaplayacak Aydın Hoca. Hocam teşekkürler, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.